Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatoş. Bu videoda patiğimin ikinci bölümüyle devam ediyorum videoma. E, taban bölümü kalmıştı patiğimizin. Yanlarını bitirmiştik bu şekilde. Şöyle tekrar göstereyim modelimi. Şöyle yakından. Umarım beğenirsiniz. Benimle birlikte yaparsınız. Instagram hesabımda da görsel olarak var. Oradan da bakarak resme yapabilirsiniz. Instagram hesabımı da vereyim bu arada, takip etmek isteyenler olursa. Fatoş'un El İşleri sonunda dokuz rakamı var. O şekilde bulabilirsiniz. Profilimde de patik resmi var. Çiçekli bir patik. Beyaz üzerinde renkli çiçekler var. O şekilde profilimde Fatoş'un El İşleri diye ararsanız bulursunuz. E, tabanına patiğimin hemen geçmek istiyorum dilerseniz. Pa, e, ta, patiğimin tabanını on ilmek olarak başladım. Burundan başlanıyor. Ha, bilenler bilir. E, yeni yapacaklar için e, iyice anlatmak istiyorum ayrıntılı olarak. Patiğim bağcıklı bir patik. Şu bağcığı beraber yapacağız. Kenar tığlamam farklı bir kenar tığlaması oldu. Bu eski model patiklerden bir patik. Bu şekilde patiğimin tasarımı Instagram hesabı Asya Hertel'den sayfasına ait. Bir önceki videomda da söylemiştim. Kendisinin çok güzel tunus işi patikleri var ve takı tasarım yapıyor. Orada onlardan da onu da takip ederseniz çok güzel sayfası. Dilerseniz hemen yapımına geçelim tabanımızın. Şöyle patiğimizi ikiye katlıyorum. Tam ortalıyorum patiğimi. Şu şekilde daha belirgin olur. Şu beyaz çizgiden şu öbür taraftaki çizgiyi eşitliyorum. Bu şekilde ortalıyorum patiğimi. Ortayı bulduktan sonra beş bir taraftan sayıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek saydım bu taraftan. beş tane de bu taraftan ilmek çıkarıyorum. Toplam on tane ilmekle başlıyorum tabanımın yapına, yapımına. Şu, şu şekilde bir sıkılamayıp ilmeğe atıyorum.
Şu yuvaların içinden ilmekler alıyorum. Arada şu ipimi de yürütüyorum. Sonradan bana iş çıkmasın diye. Hem de sağlam oluyor şekilde. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğim oldu toplam. Bu on tane ilmekle devam ediyorum. İlmeğimi ilk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer topluyorum sıra sonuna kadar. İlmeğimi bıraktım. Bu yandaki yuvaya batıyorum. İlmeğimi geçirdim. Bunu saymıyorum ilmek olarak. on tane ilmeğim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi ördüm. Bu kenara geldiğimde buradan batıyorum. İlmeğimi çektim oradan. İkisini birlikte, ikisini birlikte topluyorum. Buraya geldiğimde üçünü birlikte topluyorum. Şunu ilmekten saymadığım için. Bıraktım ilmeğimi, battım. Aynı işlemi yaptım tekrar. Tabanımla patiğimi birleştirmiş oldum. bir, iki, üç, her seferinde dikkat edelim on tane olmasına. dört, şunu saymıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimi ördüm. Battım. Topladım ikisini birlikte. Kenara geldiğimde üçünü birlikte alıyorum. Taban yapımımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Devam edelim bu şekilde tabanımıza. Ee, şu şurada tekrar görüşelim. Buraya kadar devam edelim. Sonra topuk bölümünde bir eksiltmem olacak. Beraber onu yapacağız. Ee, üç bir taraftan, üç bir taraftan altı tane ilmek eksilttim. Ee, beraber yap bunları beraber yapalım. Sonra kenar tığlamamıza geçeceğiz. Sonra e, şu ipimizi yapacağız beraber. Devam edelim örgümüze.
Patiğimin tabanını on ilmekle devam ettim. Şu şekilde topuk kısmına kadar geldim. Buradan ötesini, ötesini beraber yapalım. Şöyle normal tığımı aldım buraya geldiğimde daha rahat yapmak için. İlmeğimi bıraktım. Bir öteki ilmekten şuradan batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi ördüm. Aynen devam ediyorum. Şuradan bu taraftaki yan taraftan battım. Topluyorum. Üçünü bir aldım buraya geldiğimde.
Şöyle dönmeye başladı topuk kısmı patiğimin. Devam edelim bu şekilde. Şöyle şu kadar kaldığında tekrar gelelim. Bu kadar ördüm geldim. Topuk kısmındayım. on ilmekle devam ettim. Burada bir eksiltmem olacak arkadaşlar. Şimdi iki tane bu taraftan şöyle tek ilmeğe düşürüyorum. Kalan ilmeklerimi teker teker örüyorum. Bu öbür tarafa geldiğimde aynı işlemi yapıyorum. Şu ikisini birlikte alıyorum yine. Yan tarafa batıp ilmek alıyorum. İkisini bir ikisini bir topluyorum. Eksiltmem bu şekilde. Bir sıra yapıyorum, bir sıra normal örüyorum. Şimdi bu sırada eksiltme yapmadan devam ediyorum. Şu ipimi de içinden yürütüyorum. Bu ne demeyin orada. Şimdi tekrar bu sırada eksiltmem var yine iki tane. Bir o tarafta bir o tarafta. Aynı şekil. Bu tarafa geldiğimde de iki ilmeğe tek ilmeğe düşürdüm. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğim kaldı şu an. Ee, ikişer tane daha eksiltmem olacak. Ee, dört tane ilmek kalıncaya kadar eksiltiyorum ben. Patiğimin ağzı toplu olsun diye. Sizin de patikleriniz geniş oluyorsa bu şekilde ağız kısımları yaparsanız patiğiniz çok şık ve güzel durur. Ayağınıza oturur. Boş gittim bu sırada, eksiltme yapmadım. Bir sonraki sırada eksiltmem var. Onu da yapalım beraber. Tekrar eksiltiyorum. İki bu taraftan, iki tane de bu taraftan. Toplam dört tane ilmeğe, ilmeğim kaldı. Bununla devam ediyorum.
Bitinceye kadar bu dört tane ilmeğimizle örelim, bitirelim örgümüzü. Bir sıra daha gidiyorum. Bitiriyorum. Bitirmiş oldum şu an topuk bölümünü. Şöyle. Şimdi burada kenar tığlamam var. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu şekilde atlıyorum. üç tane zincir dolamadan bir tane atlıyorum. Yandaki yuvanın içine batıyorum. Dolamadan. üç tane zincir şuraya atlıyorum. Buraya dolamadan battım. Sık iğne yaptım. üç zincir. Kenar tığlamam bu şekilde. Bu yuvaların içinden biraz sonra yapmış olduğum şu ipimi geçiriyorum. Bu kenar tığlaması eski bir teknik. Hoşunuza giderse bu şekilde yaparsınız. Olmadı kenarını normal bildiğiniz gibi tığlarsınız. Bu şekilde yapalım, sıra sonuna kadar devam edelim. Şuraya kadar devam edelim. Patiğimi tekrar göstereyim. Bitmiş halini. Şöyle arkadaşlar. Bittiğinde ayak mankenime de giydirip, giydirip o şekilde de sizlere gösteriyorum. Şöyle. Yaptım, bitirdim. Sıra sonuna kadar tığlamamı. Bir tane zincir çektim. İpliğimi kesiyorum burada. Şimdi beraber e, bağcığımızı yapalım. Patiğimize geçirelim. En son halini görelim.
Şöyle uzunca bir ip kestim ben mor ipimden. Şöyle göstereyim. Şu şekilde uzunca bir ip kestim ben mor ipimden. Şöyle göstereyim. E, ipimi ikiye katladım tam. Şu şekilde. Patiğimin ağzına yetecek kadar, şöyle şu şekilde yetecek kadar. E, bir tarafını başkasına tutturabilirsiniz. Bir tarafını da kendiniz e, şu şekilde buruyorsunuz. İpimizi bu şekilde buralım. Bir ucunu birisine tutturarak şu şekilde buruyorum. Yığıldıkça böyle sıyırıyoruz. Devam edelim. İpliğimi ben burdum, büktüm diyeyim daha doğrusu. Şu şekilde sıyıralım ipimizi. Şimdi bunun karşısında biraz zor oluyor. Bunu ayakta yaparsanız daha rahat yaparsınız. Şu şekilde ipim burulmuş oldu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şuraya bir düğüm atıyorum. Şu fazla olan yeri kesiyorum. Hemen geçiriyorum patiğimin. Şu yapmış olduğum yuvaların içinden şu şekilde şöyle bir şuraya bir bağlayımlık bırakacak şekilde ayarlıyorum. Şöyle komplesini takalım gelelim. Bağcığımı taktım patiğime. Ayak mankenime de giydirdim patiğimi. Patiğim bu şekilde oldu. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Benimle birlikte yaparsınız. Şöyle bir ilmek atıyorum.
Bu şekilde bitirdim patiğimi. Şöyle tabanını da göstereyim tekrar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek ol- olmayı. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde güzel şık bir patik oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.